Merhaba arkadaşlar, size Skywars videomuzdan önce birkaç şey söyleyeceğiz. Ee, neden video gelmedi hakkında konuşacağız. Sonra Görkem bir duyuru söyleyecek, bir, bir haber söyleyecek işte. Ee, videonun video gelmemesinin sebebi e, babamın tayini çıktı. Benim babam e, asker, onun tayini çıktı. Ankara'dan Düzce'ye taşındık. İşte annemler evi falan yerleştirdi. Sonra biz Düzce'ye geldik falan derken internet bağlandı, modem aldı çıktı, modem aldı falan derken iki hafta boyunca video çekemedik. Ama bundan sonra videolar eskisi gibi devam edeceğiz. Eskisi de gelirken zaten ne kadar oldu? Daha bir ay olmadı bile kanal açalı.
Yani günü gününe.
Neyse arkadaşlar, şimdi Görkem bahsetsin duyurusundan.
Arkadaşlar e, video bayağı bir çıkardık. Bir video çektik ilk denemeden. Ses kaydında falan sorun olmuştu. O videoları sildik. Şimdi Skywars videomuzu iki hafta önce falan çektik. Onu e, atacağız. Başında yeni bir intro olacak bu arada. Tayfun yaptı. Onun da linkini atarım. Ve arkadaşlar yeni bir team açtık. YouTube team'i. Gelişmek isteyenler gelebilir. Artı yüz abone tabi. E, şartımız var. E, ge- gelmek istiyorsanız yani alta başvuru linkini de koyarım. Neyse arkadaşlar. E, iyi seyirler.
Don't know by now, then you should probably get familiar. My, my leather jacket thriller, the show ain't nothing iller. Man, I'm a lady killer. If I want her, I'ma steal her. I promise I could make her fly away like.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Güzel mi?
Bugün sizlerle, sizlerle birlikte Skywars oynuyoruz. Ben Ali.
Ben Görkem. Güzel map lan. O kılıçlar. Evet, kötü çıktı aşağıdaki. Öyle dur. Ana. Bir, iki, şu. Al Ali sana set. Tamam, setini almış. Al kılıç.
Aynen, kılıçlar hemen karşıya geçelim. Go go go, hemen karşıya geçelim. Bekle, kılıcı alayım geri.
Tamamdır.
Tamam, bekle beni.
Dur şu şerefsiz. Aha kill çekti lan. P dört set falan var Ali. Ali Allah belanı.
Ta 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 ta
Ali. Ali şu adama bak.
ta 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 ta.
Ali canı gitmiyor Ali. Yok gidiyorum. Ali insan bir P dört set atar lan arkadaşına.
Al al al, atıyorum.
Sen git. Tamam tamam. Sen git P dört.
Attım attım, al.
Tamam tamam tamam. Tamam yok atma atma sen git tamam. Lan bu ne oğlum? Daha set bile değilim. Oç.
Ben set miyim bir bak, ben set miyim?
Yapacağınız işe başlayın. Al pantolonumu. Şaka yaptım git. Git.
Adam adam.
Lan.
Elimdeki döndüm. Ana içine şey.
Yay var mı yay yay?
<laughs> Yay kanka yay bakayım. Yok.
Bir dakika koru beni. Şu sesi tam boşaltacağım.
Yok. Kanka al, seni koruyorum. Koruma dört attım. Komik değil mi?
Gülmedim.
Tamam, sen ne yapmayacaksın?
Siz itler burayı ne ara sömürdünüz? Aa, pantolon.
Abo.
Artık benim de pantolonum var. Yerde pantolon buldum.
Kanka.
Ne?
Atlıyorum. Ender Pearl atıyorum şunlara.
Hayır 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 hayır. Abi defansif.
Aa! Aa öldüm Ali, öldüm. Birini kestim, öbürünü de kestim. Kestim sayılır Ali. Ali kestim. Hop şu yapılı ya. Ali baya güzel oldu. Onları kesmem.
Keşke kopar da.
Dur şu ayakkabıyı alalım. Ali Ender Pearl atıyorum ortaya. Ali şuralarda adam var mı bakayım.
Aa bak şurada adam var. Yürüyerek gidelim onlara. Ender Pearl atma. İçerideler zaten. Dur dikkatli ol. Bak burada.
Ya düşürürlerse. Ve e, Enchli Diamond kılıç lazım bana.
Bende daha diamond kılıç yok lan.
Ali geliyor. Aa düştüm.
Victory.
Helal.
G G yaz artı beş kamerası.
Dön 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 dön.
Neyse.
Evet, beş tane.
Abi kaç kısa oldu ya.
Kanka o zaman üstüne bir tane daha çekelim.
Aynen bunun üzerine bir video daha çekeriz ya. Değil mi yani beyler? İzlersiniz siz de bir like atarsınız.
Aynen arkadaşlar, ikinci video e, videonun ikinci partını da izlersiniz artık.
Neyse bu, bir de buradan duyuru yapalım. Bir küçük küçük şeylerden bahsedelim önce. E, odaya çekeyim ben seni. Benim birkaç, yani bu hafta içinde şu an e, bir Ağustos biliyorum full dedi, bir tane daha çekeyim.
Çekmedi.
Taşınma olayım olacak yani babam mesleği yüzünden e, Ankara'dan Düzce'ye taşınacağız. Babam iki yıldır Tunceli'de, biz anneannemle babaannemle burada diye Ankara'dayız iki yıldır. İşte babam doğudan gelince Düzce'ye taşınacağız.
Bu arada arkadaşlar e, M C S G'de solo S C geldi. O çok istediğiniz şey.
Aynen.
on iki kişilik odalar. Hani Survival Games'in giriş yerinde tabelalar var. Oradan aşağı taraftaki tabelalardan giriyorsunuz.
Kılıç lazım. Herhangi vuracak hiçbir şeyim yok.
E, al. Ali al. Taş kılıç attım. Hop şunu al. Şunu, şunu şöyle.
Abi tüm bloklar bana atıyorsun, yaparken ben aşağı düşüyorum.
Bana ne? Düşeceğim tabii. Ben mi düşeceğim oğlum ya? Ay saygısız. Gel lan buraya gidelim. Ali bu gerizekalı. Ana. Setine bak oğlum hayvanın.
Su koy lan. Su koy su. Tamam şimdi. Dın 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 dın.
Hayır sana hayırdır la.
Tamam. Şu aşağıdaki çimeni
Sana hayırdır la.
hop G G tamam.
Oh. Yemin ediyorum bileğimi titrettim korkudan.
Aa şey e, keskinlik bilmem kaç diamond kılıç yap.
Al.
Bir de bana set var mı?
Attım tüm adamın şeyini.
Keşke öbürü düşmeseydi de.
Koru beni koru.
Dur yapayım mı? Tamam koruyorum.
Şuradan suyu alıp geleyim.
Hop. Kanka yanda adam ya, oha ölmemiş lan. Ben onu gidip keseceğim. Gel buraya.
O item, itemler işe yarar onun.
Tamam. O koruma üç şeysi vardı pantolonu.
Oha, o zaman o şey satın almış. Ha gel gel gel, hiçbir şey yapmayacağım, gel.
Uçuyordum.
Elleme, bırak gelsin ya.
Aa, arkadan okluyorlar Ali. Eyvallah oklar için.
Peki oklamaya devam. Bırak bırak, hayır gelsin gelsin. Neyine güveniyor arkadaş?
Şu gerizekalıya bir kartopu atacağım. Hop. La adam A F K lan. Değmedi bile kartoplara. Ali birkaç tane daha blok koyarsam dur. Ali.
Ne?
Şuradan geçelim hadi.
Düşersin, bekle.
Hadi. Dur enç basacağım setimi. Hop. Bu kötü çıktı. Koruma bir.
Şöyle bana kartopu atıyor.
Al iki blok attım.
Çekil.
Bak şimdi önden atıyorlar ya. Ali okluyor.
No block.
Ali ok attı.
No block. Çok heyecanlı oldu.
Ali ne yap? Ali oraya blok koymasam ben de çıkıyorum. Ne?
Tüm itemleri al. Üç tane adam kestim lan galiba.
İtem yok adam akıllı.
Kill. Aynen lan, üç tane adam kesmişim. Yuh, oha, full diamond'ım.
Bencil oç. Oraya niye blok koydum? Ölüyordum lan. Aha adam geldi.
Nerede?
Evet kardeş. Kardeş. Oha makronu sıçayım.
Ah! Diamond'dan neyin yok? Çok heyecanlıyım.
Evet chestplate. Bir P dört chestplate at lan.
Yok ki.
At lan.
Ben bile ençli bir şeyim yok. Aa, o şey orta chestler yenilendi.
Hop iskelet çağıracağım kanka.
Biri blok koyuyor. Çağır çağır. Blok koyma sesi geldi bana. Allah ya, onu sen al.
Var full bende. Bende koruma iki varmış. Ben neyse. Adamlar nerede lan?
Bekle bir dakika, envanter boşaltıyorum. Kes suları ya, kes kes. Aa, adam aşağıda aşağıda. Buranın aşağısında, kes suyu.
Hangi aşağıda hani? Dur, her taraftan keselim de.
Aynen böyle güzel güzel oyna. Sakın aşağı düşme de. Suya da itemler var lan. Hepsi bo- gereksiz boş itemler mi?
Bilmiyorum.
Şöyle şöyle yapalım. Hiç Golden Apple çıkmadı ya.
Adam nerede lan şu an?
Golden Apple çıkmamız çok kötü oldu.
Adam nerede?
Bilmiyorum.
Oğlum sen nasıl iskelesin? Düşürün lan adamı.
Ya ay vurma vurma. Abi suya düşürme ya. Hareket edemeyecek.
Gene düşüyorum Ali kendi at.
Ya bir dakika sus. Sus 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 sus. Ya bu şerefsizin blok koyma sesi bana geliyor.
Etraftaki chestleri ben alayım. Oo alevden çelik ol.
Abi ortada baş çıktı ya.
Oo güç beş. Oo. Şunu da alalım. Şu on altı okçunu da al. Vallahi ben full P dördüm.
Aa, adamı gördüm.
Maşallah Ali tüm chestleri almışsın amına koyduğumun. Dur bekle.
Vallahi sesi geliyor lan uçun.
Çekil çekil. Ah!
Ne oldu lan?
Ah! Ah!
Ne oluyor öyle? Mal o kazma ne oğlum öyle? Git o kazmayla vurma. Bir şey yapıyor kazma.
Bu ne lan?
Dur ben de.
üç ve üç Burning.
Aa bende de var o kanka. Dur bir kırayım.
Ah!
Allah! Kanka böyle oyunu böyle yapıp kaybedersek ne yaparsın?
Ta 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 ta.
La. Adama ben de şuradan şuradan tamamdır.
Victory ve G G. Üst üste iki oyun win.
G G.
Harika, başka oyun yapmaya gerek yok herhalde.
Kanka bunda videodaydık da hiç öyle konuşmadık. Bunu hiç atmayalım. Bir tane daha atarız.
Ay ay, ikisi birleşik olsun. Bundan fazla konuşmadık da arkaya ben bir tane müzik eklerim. Neyse arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Kanka
üç, iki, bir. Bye bye.
bay bay.